Evet arkadaşlar, Semra'nın Dünyası kanalından herkese merhaba. Bugün BİM'deyiz. Böyle üçlü cam saklama kablarımız kapaklı 55 TL. Şu şekilde kaselerimiz 12 TL. Organizer 3 çekmeceli şu şekilde 39,5 TL. Tekli fiyat tenceremiz arkadaşlar. Tekli böyle 229 TL. Ama gayet güzel, ağır. Böyle bir tenceremiz 289 TL. Tuzluklarımız arkadaşlar ikili cam bunlar 29 TL. Şu şekilde bir kaşık setimiz var arkadaşlar. 4 tane 17,5 TL. Dondurmalara, içecekler için. Patates dilimleyeceğimiz 12,5 TL. Böyle plastik 29 TL. Organizer arkadaşlar, iğnelik olarak kullanabilirsiniz. Eşlerinizin vidaları için 29,5 TL. Yumurta saklama kabımız 12'li 24,5 TL. Böyle bir panomuz arkadaşlar 22,5 TL. Silikon kek kalıbımız 59 TL. Bu şekilde arkadaşlar üçlü saklama kabımız porselen 3 tanesi 139 TL. Tatlı kasemiz 27,5 TL. Yine bu şekilde zeytinliğimiz 29 TL. Ayaklı şekerliğimiz arkadaşlar 109 TL. Borcam kapaklı tenceremiz arkadaşlar 69 TL. Krep tavamız 419 TL. Böyle bu şekilde çocuklarınız için oyuncak 399 TL. Arkadaşlar termal içlikler indirime düşmüş. Şu şekilde. Taytlar. Böyle üst. Nevresim takımlarımız arkadaşlar 419 TL. Kadın botları arkadaşlar şu şekilde, ev için herhalde bunlar 349 TL. Uyku tulumu Böyle dolap içine askılı çöp kovası 109 TL. Dikiş iplikleri arkadaşlar bobin şeklinde 35 TL, siyah beyaz var. Bu şekilde ikili arkadaşlar piyelik duş jeli 139 TL. Bu şekilde peçetelerimiz rengi mavi 16,5. Çift kişilik yorganımız arkadaşlar 600 TL. Şöyle terliklerimiz 44,5 arkadaşlar. Bu şekilde yeleklerimiz 299 TL. Erkek oduncu gömleklerimiz 179 TL. Dışarıda arkadaşlar böyleleri 250-300'den aşağı yok en kötüsü. Böyle taytlarımız, termal taytlar 109 TL.
Yumuşacık.
Kot görünümlü olanlar 95 TL.
Ne kadar bu? 220 lira. Madame Coco'da daha güzelleri indirime giriyor, biliyor musun?
Böyle bir tamir setimiz 3 katlı bu şekilde 169 TL. Bu şekilde desenli bulaşık süngeri 25 TL. Bu banyo paspasımız arkadaşlar. Ben kullanıyorum. Gerçekten bunlar güzel. 219 TL. Atletimiz böyle siyah 28,5 TL. Çocuk çizmelerimiz arkadaşlar 200 TL. İçleri bu şekilde yünlü.